Selamünaleyküm arkadaşlar. Volkan Taşkıran dostumuzun mekanına geldik.
Tepesini kestim. Tepe yok, o gökten gibi böyle.
Maşallah güzel kuşları var. Mutasyon sakalar var. Parizyen kanaryalar var.
Var bunlar bende ya.
Mutasyon floryalar var.
Bak.
Yine burada floryalar var.
Yumurta.
Kafes kuşu merakı var Volkan arkadaşımızda.
Mutasyon yumurtalar orada. Beş tanesi, bir tanesini yanlışlıkla kırdım.
Burada bak.
Baksana.
Bu kuş çok hoşuma gitti. Çok değişik bir kuş.
Onu nereye koyuyor?
Kanarya altına.
E, Sakara mı Bu güzel diyor.
Ha, mutasyon yumurta. Bilmiyorum. Soğuktan yayını.
Her yerde kuşlar var. Adam kuş cenneti yapmış kendine. O bir, o bir alanı yapmış.
Yumurtayı çıkar.
Ünlü mutasyoncu Volkan Taşkıran. Zaten o provanın ağzından hiç eksik olmaz. <laughs> Bak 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 yumurtalara bak. Her yerde maşallah yavru var.
Hakan şu takım işte. Şu takım yavruları öldürüyor.
Ne yapıyor?
Yavruları öldürüyor. Sen pembe yumurta gördün mü hiç?
Göndereceksin gidecek o zaman. <laughs> Yavrular atlamış burada.
Bunlar yumurtluyor.
Burada gene yuvada. Bunlar aldığı yavrular. Asıl hazineler burada.
Hakan.
Ne?
Yavruların yavru.
Şey ya, şeylerin mi?
Yok yok bunlar.
Kıvrık olanlar mı?
Bunlar.
Ha, güzel.
Geçen de
Bu kıvrıkların yok mu yavrusu?
geçen sene çok aldım onlardan yavru.
Sonradan mı böyle kıvrık oluyor bunlar?
Yok yavruyken.
Sonra.
Şeyler gibi aynı ya. Çin çaykaları gibi aynı.
Bak. Bak.
Ya mantolu ya, mantolu.
Baba bu.
He.
Baba bu.
Benim onlar hoşuma gidiyor. Parisyen.
Annesi öldü. Annesi öldü geçen sene, babaları bu. Bu. Bak bunlar da kıvırcık. Bunlar da onun yavrusu.
Hı.
Bunlar da yumurta.
Üretsen alırız onlardan. Benim hoşuma gidiyor. Bir de böyle şey gibi olanları var onların. De, böyle kafalara bir acayip. Böyle duruyorlar. Acayipler.
Onlar onların soyundan. Bak burada da gres var.